Hepinize merhaba, hoş geldiniz. Merkez Hakem Kurulu ve Türkiye Futbol Federasyonu tarafından VAR kayıtları açıklandı. Sivasspor Galatasaray, Gaziantep Futbol Kulübü Beşiktaş maçlarındaki VAR kayıtları açıklandı. Şimdi iki VAR kayıtlı, iki VAR kaydının birbiriyle karşılaştırılarak bir tanesinde yorum, bir tanesinde mutlak hata olduğu yorumları yapılıyor. Buna benzer söylemlerden bahsediliyor ama ben Gaziantep Futbol Kulübü Beşiktaş maçında da bir yorum hatası olduğu kanaatinde değilim. Galatasaray'ın Sivasspor'la deplasmanda oynadığı maçta bir hakem hatası olduğu aşikar. Orada bir e, offside üretmeye çalışmışlar hakemler. Ben ilk başta bir faul olduğundan bahsettim ama Nelsson'un direğe tutunarak rakibinin e, itmesiyle e, vücudunun dışarı çıkması sonrasında son adam olma pozisyonunu kaybetti ve orada bir offside'in olduğunu e, söylüyor hakemler ki Özgüç Türkalp VAR'ın başındaydı. Onun e, hakemle Erkan Özdamar'la konuşmasında videosunu, audiosunu dinledim. Böyle bir fikir teatisinde bulunuyorlar. Yaklaşık beş dakika sürüyor bu konuşma ve bu beş dakika içerisinde hakemler bir offside olduğunu düşünüyorlar. Çünkü orada kritik oyuncu Nelsson, Nelsson olarak gözüküyor. Şimdi burada mutlak bir hakem hatası olduğundan bahsedilirken Gaziantep Futbol Kulübü Beşiktaş maçında N'Koudou'nun Mitsu'ya attığı kafa sonrasında maçın hakemi Atilla Karaoğlan'ın VAR'dan ısrarla bu şiddetli bir kafa vurma harekatı, hareketi ve e, rakibi yaralayıcı nitelikte şeklinde bir uyarıda bulunmuş olmasına rağmen hayır ben çok şiddet görmedim, bu harekette fazlaca şiddet görmedim şeklinde bir söylemi olduğunu ve sarı kart kararını ısrar ettiğini görüyoruz. Ben bunun yoruma açık olduğunu düşünmüyorum çünkü kime izletseniz pozisyonu o bir kafa atmadır. İlla oyuncunun, yani Gaziantep'li oyuncunun burnunun kırılması mı lazımdı? Kafasının temas etmesi, kafa atmaya teşebbüs etmek de e, rakibi yaralayıcı nitelikte ya da buna teşebbüs eden bir hareket e, niteliğinde olduğu için kırmızı kartı gerektirirdi. Burada yorum hatası yok. Doğrudan hakemin bile isteye e, kırmızı kart göstermeye imtina etmesinden kaynaklanan bir sorun var bence. Dolayısıyla o yorum hatasıydı, bu mutlak hata şeklinde ikisi arasında bir ayrıma giderek bir mağduriyet yaratmanın da anlamı yok. Daha doğrusu yaratılan mağduriyeti pekiştirmenin anlamı yok. E, Sivasspor haklı olarak açıklama yapıyor. Rıza Çalımbay'ın da açıklamalarını okudum. Biz e, bu maç olmasaydı, bu karar olmasaydı, golümüz iptal edilmeseydi kazanabilirdik e, diyor. Ama Galatasaray'a sorsanız Galatasaray ilk yarıda Gomis'in kaçırdığı pozisyon olmasa Galatasaray yüzde yüz kazanırdı. Farkı ikiye üçe çıkartırdı. O golü hakem vermiş olsa bile Galatasaray kazanabileceği pozisyonları zaten bulmuştu. Maçı kazanırdı yorumları yapılıyor. Dolayısıyla buradan da bir mağduriyet üretmenin anlamı yok. Türkiye Futbol Federasyonu VAR kayıtlarını açıkladıktan sonra ne diyor? Burada bir hakem hatası, çok ciddi hakem hatası tespit ettik her iki maçta da diyor. Bakın, ciddi hakem hataları. Her iki maçta da ciddi hakem hataları var. Kural hatası yok. Altını çizerek söylüyorum. Dolayısıyla Sivasspor'un maçta kural hatası olduğu gerekçesiyle maçın tekrarı talebiyle yaptığı başvurunun da kabul görme olasılığı yok.
Bu maç tekrarlanmaz. Bu maç hakem hatası. Hakem hatası Galatasaray lehine olmuş ve Galatasaray maçı kazanmış. Bu tartışması sürüp sürüp gidebilecek bir maç ama tekrarı olmayacak bir maç. Bunu böyle değerlendirmek lazım. Bu arada Türkiye Futbol Federasyonu bir ilki gerçekleştirdi. VAR kayıtlarının açıklanması ilk değil. Hollanda'da daha önce eğitim amacıyla VAR kayıtları açıklanmıştı ve birkaç ülkede de benzer sayıklarla e, VAR kayıtları açıklanmıştı ama ilk kez bir federasyon, yerel bir federasyon VAR kayıtlarını hakem hataları ciddi olarak nitelendirdiği hakem hataları gerekçesiyle açıklıyor. Bu ilk. İlk kez bunu Türkiye Futbol Federasyonu yapıyor. İ F A F'ın talimatnamesi kurallarına göre Türkiye Futbol Federasyonu UEFA tarafından bu nedenle cezalandırılabilir. Bu da yoruma açık ama olasılık dahilindeki konulardan bir tanesi. Türkiye Futbol Federasyonu bu konuda ceza alabilir. Önümüzdeki günlerde U E F A'da tabii nasıl değerlendirme yapılacağına bağlı ama talimatlar ceza alabileceğini gösteriyor. En azından böyle bir olasılığın varlığına işaret ediyor bize. Bununla birlikte bir mağduriyet yaratılmaması gerektiği kanaatindeyim. Sivasspor haklı olarak kendi söylemlerini dile getiriyor ama en az Sivas Galatasaray maçındaki kadar büyük hata yapıldı bence Gaziantep Futbol Kulübü Beşiktaş maçında. Çünkü o çok sert ya da işte şiddet içeren bir müdahale değil lafı zaten baştan yanlış. Çünkü resmen kafa attı, yani illa burnunu kırması gerekmiyordu Beşiktaş'ta N'Koudou'nun rakip takım oyuncusunu. Şimdi kural hatası olmadığı için Türkiye Futbol Federasyonu'nda bugünkü deklarasyonunda e, hakem hatasından bahsettiği için maçın tekrarı ile ilgili daha fazla yorum yapmaya gerek yok. Maç tekrarlanmayacak. E, bu bilgiyi verdikten sonra bugün Radyo Spor'da yaptığım programda Galatasaray'ın sportif direktörü Cenk Ergün'le özel bir röportaj yaptım. E, satır başlarından bahsetmek istiyorum. Icardi'nin Al Nassr'a gideceği, Ronaldo'dan sonra Icardi'nin de Al Nassr tarafından transfer edileceği ile ilgili iddialara E, bu anlık gelişen bir durum ama Icardi bizim futbolcumuz, bize gelen bir teklif yok Al Nassr'dan ya da Paris Saint-Germain'den, bu konuda bizi bilgilendiren kimse olmadı dedi. Dolayısıyla ortada böyle bir teklifin, alınıp verilen bir teklifin olduğundan bahsedemeyiz. Üstelik şuna vurgu yaptı ki bence doğru olan da buydu. Galatasaray'ın Paris Saint-Germain'le hali hazırda yapmış olduğu bir kiralık sözleşme var. Icardi'nin e, Galatasaray'da oynaması üzerine. Dolayısıyla bu sözleşme hukuki bir belge ve Icardi'yi Galatasaray'da oynamaya mecbur bırakan, Galatasaray'da oynamasını hukuken garanti altına alan bir sözleşme aynı zamanda sezon sonuna kadar. Galatasaray istemediği sürece, bakın altını çiziyorum, Galatasaray istemediği sürece Icardi'nin bu sözleşmesini bozup ya da Paris Saint-Germain'in bu sözleşmeyi bozup Icardi'yi bütün hakkıyla başka bir kulübe vermesi imkansız. Ama Galatasaray'ın işine gelebilecek bir teklif olursa bu değerlendirilebilir. Ama şu ana kadar böyle bir teklif de yok. Dolayısıyla bunun dedikodudan ibaret olduğunu söyleyebiliriz. Bafetimbi Gomis'in Eyüpspor'a gideceği ya da Yunus Akgün'ün kiralık olarak bir takıma gideceği yönündeki iddialar da gerçeği yansıtmıyor. Bafetimbi Gomis'e Galatasaray'ın ihtiyacı var. Her ne kadar doksan dakikalık bir oyuncu olmasa bile altmış dakikada fiziği yettiği ölçüde ya da e, maksimum verebilen, son vuruş açısından iyi olan bir futbolcu.
Dolayısıyla Bafetimbi Gomis de sezon sonuna kadar Galatasaray'da kalıyor ve zaten sezon sonunda sözleşmesi bitiyor. Yunus Akgün'ün sözleşmesi henüz yenilendi. Yani yeni bir anlaşma yapıldı Yunus Akgün'le. Onun da kiralık olarak gitmesi söz konusu değil. O da forma rekabeti içerisinde yer alacaktır önümüzdeki günlerde. Bununla birlikte e, elbette ki Galatasaray'da e, başka bazı oyuncuların ayrılığı söz konusu olabilir. Bunlardan bir tanesi Seferovic olacak. Bir tanesi de Van Aanholt koşulları oluştuğu takdirde zaten Seferovic'in kafa olarak da Galatasaray'da olmadığını söyleyebiliriz. Başka bir konuysa yarınki maçta, Ankaragücü maçında hangi futbolcuların oynayacağı yönünde biliyorsunuz iki tane cezalı var. Bunlardan bir tanesi Sacha Boey, bir diğeri de Sergio Oliviera. Onun yerine, Oliveira'nın yerine Berkan oynayacak, forma giyecek. Sağ tarafta da Léo Dubois Sacha Boey'un yokluğunda forma giyecek. Aanholt sol bekte oynayacak. üç tane yerli oyuncu oynatma zaruretinde Abdülkerim Banko, Kerem performans sorununa rağmen zorunluluktan ötürü Banko ve Berkan'ın oynaması bekleniyor. Ama ben bir sürpriz olarak belki Mitsu'yu, Mertens, Torreira üçlüsünün önünde Bafetimbi Gomis değil de Santrfor'da merkez forvette Deniz Alper, Barış Alper Yılmaz'ın oynayabileceğini düşünüyorum. Çünkü Sivasspor maçında sonradan oyuna girip hareketlilik getirmişti. Galatasaray'da böyle bir düzen olabilir. Icardi meselesini de Galatasaray'ın sportif direktörü, Icardi diyorum düzelterek söylüyorum, Di Maria meselesini de Galatasaray'ın sportif direktörü Cenk Ergün'e sordum. Çünkü önceki hafta biliyorsunuz Arjantin milli takımının sportif direktörü Luciano Nakış'ta canlı yayında bir konuşma yapmıştık. Radyo Spor'da yine. Burada Di Maria'nın Galatasaray'a gelebileceğinden bahsetmişti. Cenk Ergün haklı olarak bunu kendisine söylediğimde şaşırdı ama yorum yapmak istemedi. Çünkü böyle bir düşüncesi var Galatasaray'ın. Devre arasında da olabilir. Juventus'un durumu çünkü kötü. Agnelli, Juventus başkanı, transfer değerlerindeki manipülasyon nedeniyle hukuki soruşturma altında. Juventus'ta oyuncuların pek çoğu ayrılmak istiyor. Di Maria'nın da sözleşmesi sezon sonunda bitiyor. Bununla birlikte tekrar başa dönerek aktaracağım ama bir not var unutmadan sizlerle paylaşmak istediğim. O da şu. Galatasaray'ın Sivas'ta deplasmanda oynadığı maçı yöneten hakemle ilgili olarak, yani Erkan Erkan Hoca ile ilgili olarak bazı iddialar gündeme geldi. Erkan Özdamar'ın işte tiroid kanseri olduğunu biliyoruz. Tiroid sorunu halk arasında guatr olarak tanımlanıyor. Tiroid sorunundan dolayı bir ameliyat geçirdiği, bunun kansere dönüştüğünden bahsediliyor. Bu nedenle askerlikten muaf olduğu söylendi. Askerlikten muaf olma meselesi normal ama tiroid sorunu, yüksek tiroidi olan herkesin askerlikten muaf olduğu da bir gerçek. İşte yaşına istinaden sonradan bu tiroid problemini atlattı ve e, sağlığına kavuştu. Vücudu kendini toparladı çünkü genç yaşta bu problemi yaşamış. Dolayısıyla tekrardan e, testlere girerek hakemlik testini geçti şeklinde bir bilgi var. E, işte tiroid testine, daha doğrusu tiroid kanserine yakalanmış bir hakem nasıl olur da hakemlik testini geçer, on iki kilometre koşar e, yorumları yapılmıştı. E, dolayısıyla bunun e, bu yorumların aslında çok da gerekli olmadığı, e, bunun sağlık açısından e, Yani t- mümkün olabildiği, yani tiroid e, problemi nedeniyle askerlikten muaf olabileceği ama sonraki rehabilitasyon sürecinde iyileştikten sonra e, tekrar hakemlik için gerekli testleri verebileceği, bunun da aslında şaibeli bir durum olmadığı yönünde e, yakın çevresi ve doktorları bir açıklama yaptı. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. E, Galatasaray'daki transfer gelişmelerini Ankaragücü maçı öncesindeki son durumda yine sizlere aktaracağım. Bu arada Çağlar Söyüncü'nün Beşiktaş'a kiralık olarak gelebileceğinden bahsedildi ama Çağlar'ın devre arasında Atletico Madrid'e gitme olasılığı çok yüksek. Zaten Leicester'la sezon sonunda sözleşmesi bitiyor. Çağlar Söyüncü Atletico Madrid'de bir prensip anlaşmasına sahip ama Atletico Madrid Leicester eğer makul bir ücretten bahsediyorsa bu transferi e, Ocak ayında e, realize edecek. E, olmazsa sezon sonunda zaten bedava olarak gelecek. Çünkü Hermoso'nun performansı beğenmiyor. Eğer e, Savic ya da orada oynattıkları diğer Uruguaylı stoper e, sakatsa e, bu defa oynattıkları diğer stoperler Felipe Beşiktaş'ın transfer gündeminde ya da Hermoso'nun performansı çok da yüksek değil. Dolayısıyla Atletico orada lider olabilecek nitelikte bir stoper arayışı içerisinde. Gündemdeki bir numaralı isim de Çağlar. Ben Çağlar'ın Atletico Madrid'de ön sözleşme imzalamış olmasından dolayı Türkiye'de herhangi bir takıma Ocak ayında gelmeyeceğini düşünüyorum. Bu bilgiyi de sizlerle paylaştıktan sonra videoma son noktayı koyuyorum. Sonraki videomda tekrar buluşuncaya dek şimdilik veda ediyorum. Hatırlatma vedadan önce akşam da Fenerbahçe'nin deplasmanında Antalyaspor'la oynadığı maçtan sonra yine canlı yayında olacağım. Sizleri de bekliyorum. Hoşçakalın.